Astroloji bana ne sağladı? Astroloji arkadaşlar, ben ilgilenme sebebim insanlardan korkmaya başladım. Çünkü de tanıyamıyorsun. O kadar yani güvendiğin insan seni o kadar şaşırtıyor ki şunu öğrenmek istedim. İnsanların hani özünü öğrenmek istedim. Kimden ne gelebilir, kim nerede ne yapabilir? Bunu da sunan sistem arkadaşlar benim için astrolojiydi. İnananlar var, inanmayanlar var. Ama arkadaşlar ben inanıyorum ve severek arkadaşlar bu işle 20 yılı doldurdum. Yani ilgili ilk başta hobi olarak başladım. Sonrasında meslek edindim arkadaşlar. İşte konumuz arkadaşlarım, astroloji nasıl ortaya çıkmıştır? Krallar da, sultanlar da, padişahlar da, köylüler de, yani her sınıftan insan ilgilenmiştir astrolojiyle.
Astroloji, evrenin düzenine olan insan merakının bir ürünü olarak ortaya çıkmış, gökyüzündeki gezegenlerin, yıldızların ve diğer gök cisimlerinin hareketlerinin insan yaşamı üzerindeki etkilerini anlamaya yönelik bir sistemdir. Tarih boyunca birçok medeniyet, gökyüzünü gözlemleyerek evrenle insanlar arasında bir bağ kurmaya çalışmıştır. Bu sistemin temel dayanağı, evrende her şeyin bir düzen içinde hareket ettiği ve bu düzenin insanlar da dahil olmak üzere tüm yaşamı etkilediği inancıdır. Astroloji, bu düzeni anlamlandırarak bireylerin yaşamlarına ışık tutmayı amaçlamıştır. Astroloji, insanlık tarihinin en eski bilgi sistemlerinden biridir. İlk insanlar gökyüzünün hareketlerini inceleyerek bu hareketlerin doğa olaylarıyla bağlantılı olduğunu fark etmişlerdir. Ayın evreleri, güneşin doğuş ve batış zamanları, gezegenlerin hareketleri gibi gözlemler, tarım döngülerini planlamaktan ritüellerin zamanlamasına kadar birçok alanda rehberlik etmiştir. Mezopotamya, Mısır, Hindistan ve Çin gibi medeniyetlerde astrolojinin temelleri atılmış, bu bilgiler daha sonra Yunan ve Roma dünyasında sistematik hale getirilmiştir. Örneğin Mezopotamya'da yıldızların hareketleri kralların savaş ve barış kararlarında etkili olmuş. Mısır'da Sirius yıldızının görünmesi Nil Nehri'nin taşkınlarını haber vermiştir. Bu göksel rehberlik insanlara düzenli bir yaşam sürdürme fırsatı sunmuş ve zamanla bireysel yaşamın ötesine geçerek toplumsal düzeyde de etkili olmuştur. Astroloji, bireylerin kendilerini ve çevrelerindeki dünyayı anlamalarına yardımcı olmak için bir araç haline gelmiştir. İnsanlar doğdukları anda gezegenlerin gökyüzündeki konumlarının onların karakterini, yeteneklerini, zayıf yönlerini ve hatta yaşamlarında karşılaşacakları fırsat ve zorlukları şekillendirdiğine inanmıştır. Doğum haritaları, bireylerin kendilerini tanımalarına, ilişkilerini değerlendirmelerine ve gelecekteki kararlarını planlamalarına olanak tanımıştır. Örneğin, bir kişinin burcu ve yükselen burcu, onun kişiliği, yaşam tarzı ve diğer insanlarla ilişkileri hakkında önemli ipuçları verir. Bu bilgi bireylerin hayatlarında daha bilinçli seçimler yapmalarına yardımcı olmuştur. Astroloji, yalnızca bireysel düzeyde değil, toplumsal ve tarihsel düzeyde de etkili olmuştur.
Orta Çağ'da ve Rönesans döneminde astroloji, krallar ve liderler için bir rehber olarak kabul edilmiştir. Savaşların zamanlaması, önemli kararların alınması, hatta hükümdarların doğumları gibi konularda astrolojik danışmanlık yaygındı. O dönemlerde astroloji bilimle iç içe bir konumdaydı. Astronomi ile birlikte ilerleyen bu bilgi, gök cisimlerinin hareketlerini inceleyerek geleceği öngörmeye amaçlıyordu. Galileo ve Kepler gibi bilim insanları bile astrolojiye ilgi göstermiş ve çalışmalarını bu disiplinle ilişkilendirmiştir. Astrolojinin tarih boyunca varlığını sürdürmesinin en önemli nedenlerinden biri, belirsizliklerle dolu insan yaşamına anlam kazandırma arzusudur. İnsanlar karşılaştıkları olayları ve yaşamlarının neden bu şekilde şekillendiğini anlamlandırmak için bir rehbere ihtiyaç duymuşlar. Astroloji, insanlara bu rehberliği sağlayarak doğayla uyum içinde yaşamalarına yardımcı olmuştur. Bunun yanı sıra insanların ruhsal ve duygusal ihtiyaçlarına yanıt veren astroloji, kişisel gelişim arayışında önemli bir yer edinmiştir. Günümüzde de astroloji, modern psikolojiyle harmanlanarak bireylerin kendini anlaması, ilişkilerini geliştirmesi ve yaşamda bir yön bulması için bir araç olarak kullanılmaktadır. Astrolojinin günümüzdeki popülerliği onun binlerce yıllık geçmişinin bir devamıdır. Teknoloji çağında bile insanlar burç yorumlarına, doğum haritalarına ve astrolojik öngörülere ilgi göstermeye devam etmektedir. Bu ilginin ardında astrolojinin bireysel düzeyde kişisel tatmin ve farkındalık yaratması kadar toplumsal düzeyde bir bağ kurma ihtiyacına da yanıt vermesi yatmaktadır. İnsanlar astrolojiyi sadece geleceği tahmin etmek için değil, aynı zamanda kendilerini ve evreni daha derin bir şekilde anlamak için kullanmaktadır. Astroloji, bireyin ruhsal yolculuğunda bir rehber olarak işlev görürken, toplumsal düzenlemelerde de rol oynayarak insanlığın ortak kültürel mirasında önemli bir yer tutmaktadır. Sonuç olarak astroloji, insanın evrenle olan ilişkisini anlamlandırma çabasıyla doğmuş ve zamanla bireysel ve toplumsal rehberlik sağlayan bir sistem haline gelmiştir. Doğayı, yaşamı ve insanın kendi varlığını anlamlandırmaya yönelik bu kadim disiplin, binlerce yıl boyunca insanoğluna rehberlik etmiş ve günümüzde de etkisini sürdürmektedir. Onun başarısının sırrı, evrensel bir düzenin varlığını işaret ederken, bireylerin bu düzen içinde anlam ve yön bulmasına yardımcı olması. Astroloji, geçmişin mirası, geleceğin rehberi olarak insan hayatındaki yerini korumaya devam edecektir.